Aha, ne kadar üzgün hissettiğimi tanımlayabilecek kadar süslü bir kelime bile yok.
Nancy, sorun nedir?
Bütün her şey anneciğim. Hayatım mahvoldu, harap oldu, yıkıldı.
Neler oldu?
Bree'ye kiminle oynamayı tercih ediyorsun diye sordum. Megan'la mı, benle mi? Ve o Megan'ı seçti.
Aa, Bree'nin başka bir iyi arkadaşının olması zor olmalı, değil mi?
Zor mu? Bu çok acı bir şey anne. Gülüyorlar ve de çok eğleniyorlar. Ama onun en iyi dostu benim.
Biliyorum ama Bree'den başka arkadaşların da var, değil mi?
Evet anne, hem de bir sürü var. Ve bu çok havalı bir şey.
Geçen hafta Bree büyük annesini ziyaret etmek için gittiğinde Rhonda ve Wanda ile oynadığını hatırlıyorum.
Evet, çok eğlenmiştik.
Tamam ve Bree geri geldiği zaman...
Onu göreceğim için heyecanlandım. O hala en iyi arkadaşım.
Öyle mi? Diğerleriyle oynayıp eğlensen bile mi yani?
Evet öyle anne, elbette. <gasps> Yani bu durumda ne kadar mega canavarı sevse de birinin en iyi arkadaşı ben mi oluyorum?
Ben aksini göremiyorum hayatım.
Aa, Bree aramızda seçim yapmasını asla söylememeliydim. Mersi anne.
Oluyor. Aa, çok yaklaşmıştım.
Aa.
Bree.
Nancy, hadi gel yardım et.
Aa, tamam. Ben geliyorum. Bree, sana bir şey söylemem lazım.
Nancy dikkat et.
Evet, o kaya çok kayıyor.
Hadi.
Elimi tut.
Mersi. Ay!
Ya.
Oo, çok üzgünüm kızlar.
<laughs> Sorun değil Nancy. Çamurdan zarar gelmez. <gasps> Oo, o bir kurbağa mı yoksa bir yaprak mı?
Megan ve benim aramda seçim yapmanı istediğim için üzgünüm. Sadece bir günlüğüne geldiğini biliyorum.
Biliyorsun, birden çok arkadaşım olabilir Nancy.
Biliyorum. Ve eğlenceye katılabildiğim için de çok mutluyum.
Sağ ol. Sen ve ben sıkı dost muyuz?
Hiç olmayacak kadar iyi arkadaşlarız.
Nancy, kımıldama.
Ne? Neden?
Bakın.
<gasps> Ulala! Bir kurbağa!
Aa!
Aa.
Ah!
<laughs> Tekrar olmaz. <laughs> Baksana Nancy, fikrimi değiştirdim. Ne eğlenceli olurdu biliyor musun? İki kelime.
Çay partisi! <laughs>